BİTLO kripto para platformu sunar.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. 18 Ekim günlerden Cuma, saatlerimiz 15. Bugün ve bu hafta piyasalarda neler yaşandı? Altın ve gümüş fiyatları tarihi zirveleri tekrar test etti ve hemen sohbetimizin başında altın fiyatlarıyla başlayalım. Duydum ki panik yapanlar var. O panik yapanları biraz sakinleştirelim. Şu anda ons altın 2712 dolar seviyesinde. Bugün gün içinde 2714 dolar seviyesine kadar yükseldi. Diğer videomda 2680 direncini takip edeceğimizi, eğer 2680 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 2700 dolar seviyesi üzerinde kendini atar demiştim. Ancak yine biz 2580-2680 dolar aralığında ısrarcı olmaya devam ediyoruz. Kıymetli arkadaşlar, geçen hafta sert bir şekilde gerileyen 2605 dolar seviyesine kadar gerileyen ons altının bu hafta da ne oldu da bu kadar yükseldi diye sorabilirsiniz, merak edebilirsiniz. Sebeplere bakarsak 1. Amerika'da açıklanan veriler olumlu geldi. Bu da Amerika Merkez Bankası Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimine piyasalar kesin gözüyle fiyatlamaya başladı. Bu birincisi. İkincisi, malum yine İsrail'in Orta Doğu'daki saldırıları devam ediyor. Bölgesel bir savaş hazırlığı içerisinde olan İsrail yine saldırılarını hızlandırdığı için, Hamas liderlerini öldürdüğü için bu taraftaki tansiyon biraz da artmaya devam ediyor. 3 ve sonuncusu, altın gümüş rasyosunda bir gerileme, özür dilerim, bir yükseliş olduğu için burada da altın tarafında pozitif bir seyir olduğunu gözlemliyoruz. Bu üç neden altın fiyatlarının yukarı yönlü hareketlerini destekledi. Her ne kadar, bakın diğer videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi, bu yıl sonuna kadar her ne kadar 2780 dolar seviyesine kadar bir yükseliş mümkün olsa da, ki 10 aydır ne diyorum ben size altın tarafında 2600 dolar seviyesine kadar merkez bankalarının faiz indirimini fiyatlayan, 2600 dolar 3000 dolar aralığında jeopolitik gerilimleri fiyatlayan altın piyasasıyla yılı tamamlayacağız. 2780 dolar seviyesine kadar da bir zirve seviyesine zikrettiğimi anımsatmak isterim. Bunu yıl sonuna kadar altın fiyatları her ay rekor denemesini yapacak cümlesini kullanan ve aylarca bütün videolarda cümlesini kullanan bir kişi olarak, bir finans analisti olarak bu cümleyi kullanıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, 1,5 yıl önce Türkiye'de altın ithalat yasağı ile alakalı bir kota uygulaması geldiğini biliyoruz. Ve şu an bile 1 kilogram külçe altını biz içeride 2500 dolarla 3000 dolar aralığında işçilikli alıyoruz. Bakın, dünyaya kıyasla biz Türkiye'de en pahalı altını almaya devam ediyoruz. Bu birincisi.
İkincisi, bankaların 70 lira, 80 lira, 100 lira makas aralığı yine durmaya devam ediyor. Alım satım yapmasınlar, TL'den başka enstrümana geçmesinler diye bu makas aralığını halen açık tutmaya devam ediyorlar. Ancak bu yıl benim fikrimin olduğu İstanbul Altın Rafinesi'nde yaptırdığım ER platformu kurduk, bu makas aralığını bitirdik. Orada problem yok. Ama resmi kur tarafında hala yine 3000 lirayı göstermeyen bir gram altın fiyatını televizyonlarda veya internette görüyorsunuz. Bu resmi kur politikası Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin işine geldiği için siz veya çoğu arkadaş diyelim, gerçekleri bilen zaten biliyor. Çoğu arkadaş hala buraya inanmaya devam ediyor. 2500-3000 dolar aralığındaki gerçek fiyatlama serbest piyasalardaki fiziki altın fiyatıdır. Sizin kuyumculardaki aldığınız fiziki altın fiyatıdır. Ve hala ısrarla 2500-3000 dolar aralığında bir işçilik varken ve ons altın o zirve seviyelerine yakın bir yerde hala tepe noktalarında olmasına rağmen ve sert bir şekilde o karlarını geri verecek, düzeltme hareketi yapacak, satış baskısı oluşacak olmasına rağmen bu fiyatlarda ben hiçbir arkadaşımıza, bu topraklarda yaşayan hiçbir yatırımcıya bu fiyatlardan gidin de altın alın demem, diyemem, demem. Dolayısıyla eğer çok cesaretiniz varsa, çok özgüven içerisindeyseniz, en az bir yıl bekleyeceksiniz. Evet, 3000 dolar seviyesinin üzerinde de göreceğiz 2025 yılında. 3000-3500 dolar aralığını zaten göreceğiz. Geçen ay bunu size açıkladım. Yine 2025 yılında gram altın tarafında 4500 lira beklentimi size açıkladım. Şu anda serbest piyasalarda fiziki altın tarafında gram altın 3097 lira ama 3105 lira seviyesine kadar yükselmişti. Çok büyük cesaretin varsa git ve bir yıl bekleyeceksen buradan al, zarar etmezsin. Bugün ons altın ve gram altın tarafında bir yıl vadeli beklemek suretiyle alım yapacak arkadaşlarımız varsa alsın. Ortada problem yok. Ama tüccar mantığıyla bakmak lazım. Malı alırken kazanacaksın. Zaten 2500-3000 dolar aralığında işçilik olan alıyorsun, zaten kazanmıyorsun. İkincisi, tepe noktasındasın. Kar satışlarına gebe, teknik düzeltmelere gebe bir piyasa var karşımızda. Yani lafı nereden bakarsanız bakın, ben bu fiyatlardan altın alın demem kıymetli arkadaşlar. Biz malum bir ay önce FED kararı öncesi 2580 dolar seviyesinde bir kararımız var. Bu kararımızda hala ısrarlıyım. 2500 dolar seviyesine gönül rahatlığıyla beklemeye devam ediyorum. Olası bir risk görseydim eğer söylerdim. Biz şu kadar zarar ettik ama pozisyonumuzu kapatıyoruz, piyasayla inatlaşmıyoruz derdim ama demiyorum. Yine beklentim devam ediyor. Yukarıdan biraz daha kitlesinler ki 2 hafta önce referans alın. Hadi bakalım. Unuttunuzsa ben hatırlatayım size. 2684 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Bir hafta içerisinde 80 dolarlık bir değer kaybıyla 2605 dolar seviyesine kadar geriledi. Yani 2685 dolar seviyesinden imal sattılar değil mi? O 2685 dolar seviyesinden alanlar iyi bir karar mı verdi? Bir hafta sonra isyan ettiler. Yüksekten maliyet yaptım diye. Bugün 2712 dolar seviyesinde belki kazandım diyebilir 30 dolar. Ama 2580 dolar seviyesindeki pozisyonlarımızı kapattığımız zaman bakalım Her şey hayır olsun. Sonuçta biz dolarda beklediğimiz için bizim için no problem. Çünkü euro dolar paritesi 1.0848 seviyesinde. Elimizdeki doları bugün euroya çevirebiliriz. 1.10 seviyesinden geriledi. Ve dolayısıyla malda olduğumuz için biz TL ile işlem yapmadığımız için, TL bazlı bir piyasa oluşumu olmadığı için bizim hesaplarımızda biz TL ile zaten işimiz yok. Zaten maldayız biz. Ama elimizde dolarımız var. Dolarımızı muhafaza etmeye devam ediyoruz. Ha, elimde dolarım var. Ben risk azaltmak istiyorum. O zaman elindeki doların %50'sini en azından euro yapabilirsin. Euro da geriledi. En azından ons altındaki açığını oradan kapatabilirsin. Tamamen kendi tercihleriniz. Ama bu fiyatlardan ben gram altın, ons altın almam. Aldığım zaman zaten söylerim. Ama şu anda almayacağım, bekleyeceğim. Çünkü benim zamanla alakalı bir sorunum yok. Günlük alsatçı bir piyasada oyuncu olmadığım için, uzun vadeli bir yatırımcı olduğum için altın tarafındaki pozisyonum bu şekilde. Yani bunu ilk baştan söyleyeyim ki şu altın yatırımcıları bir rahatlasın. Çünkü kontrol mekanizması zor. Panik yapıyorlar. Yani yatırımcı olamayan çoğu arkadaşımız kendini kontrol edemiyor. Çünkü onda şöyle bir düşünce var. Aldım, hemen yükselsin, hiç düşmesin. Sattım, hemen düşsün, hiç yükselmesin. Böyle bir düşünceye sahip olduğu için maalesef bu piyasalardaki sert dalgalanmayla birlikte psikolojisini kontrol edemiyor. Reflekslerini kontrol edemiyor. Dolayısıyla burada reflekslerini kontrol edemeyen yatırımcılar her zaman zarar eder. Ya bir noktada paranın esiri olmuştur. Para hangi pozisyonu almışsa tam tersini gördükçe kendini kontrol edemiyor. Ama bize bakın, gayet rahatız, keyifliyiz. Çünkü biz ne yaptığımızı biliyoruz. Çıraklığını yapmadığın işin ustalığını soyulmayacaksın. Şimdi güzel bir operasyon yapıyorlar. Zirve seviyedeler. Mal kitleyecekler. Kar satışlarını gördüğünüz zaman anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Biz de bugünleri yad ederek neydi, ne oldu diye soracağız. Ama 2025 yılı ile ilgili projemiz malum belli. Pozisyonlarımızın %75'ini gümüş yapmak suretiyle eğer sabırlı bir yatırımcıysanız, bakın altını çizerek söylüyorum, sabırlı bir yatırımcıysanız gümüş tarafında pozisyon almanın en güzel zamanı ki biz biliyorsunuz 2 ay önce altın gümüş rasyosunda 85 seviyesi vardı. Biz yol arkadaşlarımızla birlikte gümüş pozisyonumuzu aldık ve dolayısıyla burada gümüş pozisyonunu full bir şekilde 2025 yılına hazırlık yaptık ve bütün yol arkadaşlarımıza şunu tavsiye ediyorum. Ben sizin yerinizde olsam altın gümüş sepetim var ya, o sepetimdeki gümüş pozisyonumu %75'e çıkarırım. %50, %50 değil. %75'e çıkarırım. Çünkü 2024 yılında olduğu gibi 2025 yılı gümüşün yılı olacak. Peki bu 10 aylık süreç içerisinde gümüşün ons fiyatı ne kadar kazandırdı? %33. Gümüşün gram fiyatı ne kadar kazandırdı? %52. Peki 2025 yılında ne olacak? Ezecek geçecek. Altına çarpı 2 çarpı 3 ve altına imzamı atarım. 2025 yılının ortalarında yaz aylarında bu videoyu tekrar size paylaşmak suretiyle bugünleri anımsatacağım. Bizim beklentimiz bu yönde. 2025 yılında gümüş sizi zengin edecek. Özellikle gümüş yatırımcısı arkadaşlarımızın bence satış için heyecanlı olmasın. Evet, 32.18 dolar seviyesi var karşımızda. Gram tarafında 35 lira 42 kuruş seviyesi var. Ama 2025 yılında gümüşün gram fiyatında 50 lira seviyesi, gümüşün ons fiyatında işte 45-47 dolar seviyesini görünce tamam bu iş oldu diyebileceğiz. Ama şu anda erken. Nakite ihtiyacım yok. Kenarda beklemeye devam ediyorum. Maldayım. Altın ve gümüş pozisyonlarımı koruyorum. Elinde ve altın ve gümüş bulunduran arkadaşlarımızın kesinlikle satış yapmasını önermiyorum. Sadece 2580 dolar mevzusu bizimle birlikte yol alan, dolar pozisyonu alan yol arkadaşlarımız için geçerli. Elinde altın ve gümüş bulunduran arkadaşlarımıza satın cümlesini asla kullanmam. Çünkü önümüzdeki aylarda bu yükselişler devam edecek. Ama biz o alımımızı önce yapmamız gerekiyor ve bu operasyon manipülasyon fiyatlamasının tamamen ortadan kalkması gerekiyor. Şu anda büyük bir risk var. Kar satışlarına karşı çok ama çok dikkatli olun. Borsa İstanbul 100 Endeksi 8950 puan seviyesinde şu anda satıcılı. Yani haftayı yine 9000 puan seviyesinin üzerinde tamamlayamadı. Borsadaki yatırımcı arkadaşlar beklemeye devam edecek. Dolar kuru 34 lira 26 kuruş seviyesinde, malum düşüşlerin kalıcı olmayacağını her videomda sık sık ifade ediyorum. Avro TL kuru 37 lira 21 kuruş seviyesinde. Burada düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Dolarla ya da euro ile ticaret yapan, ihtiyacı olan arkadaşlarımızın bilgisi olsun. Brent petrol 74.23 dolar seviyesinde. Bence değerinin oldukça aşağısında. Bitcoin 67.710 dolar seviyesinde. Bütün enstrümanlar, her şey ama her şey yemyeşil. Yani her şey yükselişle haftayı tamamlıyor. Büyük bir manipülasyon var. Altın %1.17, gümüş %1.58, Bitcoin %1.19. Hepsinin bir anda yükselmesi, operasyon fiyatlaması kıymetli arkadaşlar. O yüzden rahat olun. Her zaman ne diyorum ben size? Ben sizi Aralık ayına hazırlıyorum. Aralık ayıyla Mart ayı arasında biz bundan sonraki süreçlerde önümüzdeki 5 ay boyunca 5 maddelere sadık kalmak suretiyle önümüze bakmaya devam edeceğiz. Daha böyle ayağı yere basan, her anlamda kendini koruyan yatırımcılar olacağız. Sadece paraya ve ekonomiye dair değil, hayata dair de ne yapılması gerekiyorsa onu yapmaya devam edeceğiz. Görevimiz neyse onu yapacağız. Hiçbir zaman gördüklerimizi şikayet etme, böbürlenme, hani boş vakit geçirme ki olgun insanlar yoğun olur. Olgun insanlar, geleceğe dair planları olan insanlar yoğun bir şekilde çalışır. Başkasına laf atmak, geyik muhabbeti yapmak, elinde telefonla saatlerce vakit geçirmek gibi bir tarzı yoktur yol arkadaşlarımızın. Onların hedefi ve hayali vardır. Onlar elindeki varlıkların miktarına odaklanır, fiyatına değil. Kağıt para satın almaz, varlık satın alır. Altın ve gümüşü gerçek para olarak görür.
Bitlo'yla sermayen hazır. 1000 TL'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
Altın ve gümüş olarak birikim yapar. Daha sonra bunu servete ve varlıklara çevirir. Ev alır, arsa alır veya iş kurar veya farklı dallara girer veya yurt dışında ticaret yapar veya online ticaret, internet ticareti yapar. Sonuçta paranın olduğu her yere girer. Özellikle sağlık sektöründe yaklaşık 6 aydır hem köşe yazılarımda hem de yorumlarımda sık sık ifade ettiğim gibi tamamlayıcı sağlık sigortalarımızı mutlaka yaptıralım kıymetli arkadaşlar. Beni düzenli olarak takip eden arkadaşlarımız bilir. Bunun birkaç kez üzerine basa basa vurguladım.
Yeni yılla birlikte yeni zamlar gelecek tamamlayıcı sağlık sigortalarına. Belki çoğu arkadaşlarımızın vardır tamamlayıcı sağlık sigortası. Full paket de olabilir. Yani yatarak tedavi, ayakta tedavi veya sadece yatarak tedavi kısmı da olabilir. Ben yatarak tedavi kısmında tamamlayıcı sigorta kullanan birisiyim. Full kasko veya sigorta yaptırmadım, sağlık sigortası yaptırmadım aile olarak. Ben tamamlayıcı sigortam var. Dolayısıyla sistem her an her zaman değişebilir. Eski günleri çok da aramamak gerekiyor. Bugünkü ekonomik koşullarda nasıl almışlarsa aynı şekilde bırakacaklar diye bir tezim var. Sağlık anlamında, eğitim anlamında, hukuk anlamında, her anlamda nasıl aldılarsa aynı şekilde bırakacaklar. Ve dolayısıyla sağlık önemli, paradan daha önemli, daha kıymetli. Allah korusun yarın bugün başımıza bir şey geldiği zaman belki bir yıllık, 2 yıllık birikimlerimizi sırf sağlık için, sırf tedavi için satmak, harcamak zorunda kalabiliriz. Ama tamamlayıcı sağlık sigortamız varsa gönül rahatlığıyla tedavilerimizi, ameliyatlarımızı falan vesaire yaptırabiliriz. Ailece tamamlayıcı sağlık sigortalarınızı ben yaptırmanızı önemsiyorum. Yani bugünkü konumuz bu. Diyorum ya sizi Aralık ayına hazırlıyorum diye. Aralık ayına gelmeden benim bir kardeş olarak tavsiyem budur. Tamamlayıcı sağlık sigortalarınızı yapın. İyi bir sigorta şirketiyle anlaşın. O sigorta şirketinin kapsamını iyice okuyun. Neleri kapsıyor? Hangi hastaneleri kapsıyor? Her ne kadar yatarak tedavi tamamlayıcı sigorta yaptırsam da yılda 10 kez ayakta tedavi ücretsiz hakkım var. Çevrenizde hangi hastaneler yakınsa, hangi hastanelerde geçiyorsa bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk önce internetten güzel bir araştırın. Tamamlayıcı sağlık sigortası nasıl yapılıyor? Fiyatları nasıldır? Nasıl hakkınız var falan gibi. Böyle bir yarım saatinizi falan ayırırsınız. Böyle bir iyi bir araştırma yaparsınız. Ama benim için önemli olan sizin mutlaka tamamlayıcı sağlık sigortalarınızı yaptırmanız. Benim için paradan önemli şeyler var. O da sizin sağlığınız kıymetli arkadaşlar. Ben şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Son bir şey daha unutmadan onu da tekrar etmek isterim. Bugün sosyal medya X hesabımda ve Instagram hesabımdan paylaştım. Şöyle yeni bir karar vardı. Bu karar resmi gazetede yayımlandı. Artık 7.000 lira üzerindeki alışverişler kredi kartı, ATM kartı veya havale yoluyla olacak. Bu resmi gazetede yayımlandı. Hazine Maliye Bakanlığı'nın kararıydı. Artık bundan sonra 7.000 lira üzerindeki alışverişlerinizi kredi kartıyla, ATM kartıyla veya hesaptan havale yöntemiyle yapmak zorundasınız. Benim hesabım yok, kredi kartım yok veya banka ATM kartım yok olacak. Yasak çünkü. Böyle bir karar açıklandı. Özellikle bu kararla birlikte annelerimizi, babalarımızı yani yaşlarımızı korumak zorundayız. Onları yeni dünya düzenine hazırlamak zorundayız. Onlara da sahip çıkarsanız iyi olur. Onların da işlemlerine yardımcı olursanız iyi olur. Onları da koruyalım ve onları yeni dünya düzenine hazırlayalım. Son 4 yıldır kitabımda da, şifre kitabımda da yazmıştım ben bunu. Son 4 yıldır ben size her zaman şunu zikrettim. Artık kağıt para kullanan son nesil biziz. Bundan sonra dijital paralara geçiş süreci var ve bundan sonra her şey dijital olacak. Özellikle bu mesajım kime? Yeni banknot bekleyenlere kıymetli arkadaşlar. Şahsınıza, evlatlarınıza tekrar selam ediyorum. İyi hafta sonları. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
BİTLO kripto para platformu sundu.